Burada mısın? Burada mısın? Tamam. Ekranın çözünürlüğünü fulle. Görebildiğin en iyi şekilde gör. İstersen yan çevir. Hemen hazırım de kayıt açayım. Hızlıca bir ön gösterim yapayım. Hazırsın değil mi? Hızlıca hazırım ya. Hızlı hızlı hızlı. Şimdi hızlıca anlatacağım, tamam mı? Bu TİKFİNİTY uygulamasını indiriyorsun. Önce giriş yapıyorsun. Ben Q R kodla giriş yapıyorum. Tabii bunun için önce TikTok'tan şey erişim izni elde etmen lazım. Erişim iznim var şu an benim. Aldıktan sonra e, oyun yakalamada pencere yakalama yapıyorsun. Şey pencere diyorum. Tam ekranları yakalıyor genelde. Ama yine de kontrol et. Her zaman yakaladığını kontrol et. Kamerada da aynı şekil. Kameranı da ara sıra kontrol et. Bazen gitmiyor. Ekran yakalama şöyle çalışıyor. İmleci yakala dersen gördüğün gibi mouse görür. Şu an böyle paylaşıyorum ekranım her şey gözüksün diye. Pencere yakalama. Oyunları pencereli tam ekran yaparsan veya pencereli kullanıyorsan e, bunu açabilirsin. Bu şu an başka bir şey söyleyeceğim. Ekle yaptıktan sonra oyunun burada gözükür pencereli tam ekransa. Uyumluluk modu diye şeyler var. Dikey mod, yatay mod, bir de uyumluluk modu. İkisi beraber var. İkisi beraber olduğu için ben konuk alamıyorum. Ama yatay ya da dikey yaptığın zaman konuk alabiliyorsun. dört kişi alabiliyorsun. Canlı yayın hedefi bende gül. Gül ve ses olduğu için gülü koydum. Anket yapmıyorum. Hazine kutusu göndermiyorum ya da çanta göndermiyorum ama buradan gönderebilirsin ya da geçmişe bakabilirsin. Abonelik, insanlar sana abone oluyor belli bir miktar para gelsin diye, şöyle diyeyim. Her ay sana para gönderiyorlar. Bağlantı ekleme var. Buradan şey de ekleyebiliyorsun. Ee, bunu birazdan göstereceğim. Kiminkinde takılma oluyor? Benimkinde mi?
Video olarak ekleyebildiğin şeyler var. Ama ben şu an bunu kullanmıyorum. GIF eklediğimi görselden ekliyorum. Yansıt yapmıyorum. Ee, bunu da kullanmıyorum. Uyarıları falan ben kullanmıyorum. Ama yer kaplamasın diye ekleyelim bari. Etkinleştir mesajı olsun, sesi olsun. İşte uyarı etkinleştir, hediye geldiği zaman aboneliği etkinleştir. Sesi olsun, yazısı olsun. Bazı şeylerin özel isimleri var. Burada gördüğün gibi onlara nasıl bakılıyordu hatırlamıyorum. Ama şöyle bir şey yazmaya çalışayım. Göstermedi. Başka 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 aynı şekilde sesleri ayarla. Ses ekle. Ses uzunluğu vesaire. Başka ses eklemek için upload yap, oraya gönder. Kendi bilgisayarından da ses gönderebiliyorsun. Ee, YouTube atarım bunu, bakarsın oradan. Ee, sohbet kutusu yatay modda eklenmiyor ama gelen mesajları izleyiciler ekstradan görsün diye var. Pardon, yatayda mı ekleniyordu? İkisinden birinde ekleniyor. Hatırlamıyorum şu an. Hedef genelde takipçi hedefi oluyor ya da beğeni hedefi oluyor. Bunları ben kullanmıyorum. Metinle görseli kullanıyorum. Dikeye senkronize et dersen uyumlu modunda buraya da geliyor. Bazı şeylerin belirli boyu olması gerekiyormuş burada. Belirli boy yapmazsan gözükmüyor, öyle diyeyim sana. Gözükmeme sebebi de şu. Mesela şunu küçültelim. Fazla küçük olursa buradan kayboluyor. Nedenini ben de bilmiyorum ama öyle ayarlamışlar. Tekrar büyütelim. Şimdi sınırı bulalım. Kayboldu sınır neresi? Kayboldu. Bir tık büyüttüm. Ekleyeceğin şeyler bu kadar burayla ilgili. TİKFİNİTY uygulamasına geliyorum. Önce setup kısmından ismini yazıyorsun. Puan sistemini geç ama o öğren. Hediye gönderdiklerinde bir puan kazansın. Chat'e dakikada mesaj gönderdiğinde yarım puan kazansın. Benim vaktim iyice daralıyor. Ee, puanları nereden sıfırlıyorsun? Bir dakika. Heh, burada da puanları sıfırlayabiliyorsun. Bunu neden gösterdim? Benimkinde şu an puanlar var. Şurada gördüğün şey puanlar. Seviyeler. Ekleyeceğin şeyler burada ne var? Benim kullandığım. Mesajlar gözüksün mü diye ayarlayabiliyorsun, tamam mı? Test diyorsun mesela. Bu mesajları örnek olarak gösteriyor.
Bu bağlantıyı kopyalıyorsun. İnternet sitesi bu. TikFinity'ye gelip kaynak ekle deyip bağlantı ekle diyorsun. Dikeyde senkronize bende var ama sende olmayabilir. Ediyorsun. Kaynak ekle diyorsun. Sana bir tane pencere verdi. Ben buna ne yazalım mesela? Chat. Oradan chat'i kopyaladığımız için. Nerede gözüküyormuş? Burada burada gözüküyormuş. Şöyle boş bir kısım alayım. Diğer tarafta nerede gözüküyormuş? Küçük pencerede de burada gözüküyormuş. Şimdi gidiyorum TikFinity'ye, diyorum ki bana test için bir tane gönder. Bak buraya birkaç tane mesaj gönderdi örnek amaçlı. Siliyorum. Aynısı burada da var bak. Örnek mesaj gönderdi. Bunu da siliyorum. Böyle ekliyorsun pencereleri, unutma. Buradan ayar yapabiliyorsun. Yazı boyutu. Bak şimdi. Bunların boyu değişti. Buna basarsan yüksekliği değişti. Buna basarsan yandaki boşluğu değişti. Kaç saniye sonra saklansın. İşte isimleri isimleri gözüksün. Bunları çeviriden bakarsın. Kullanıcı isimlerin rengi, mesajın rengi, arka plan. Başka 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 ikimiz yapalım abi. Hediyeler, puanlar, kullanıcılar hakkında bir bilgi. Ben mesela buradan neyi gönderiyorum? Bunu gösteriyorum mesela. Bunu kopyaladım, oraya yapıştırdım. Buradan asistanlarıma teşekkür ediyorum. Ha bu da başıma bela oldu inşallah. Yakında gider. <laughs> Şu an bunun için video çekiyorum bu arada. Hakan abimize teşekkür ederiz. Onu kaçırmayalım. Sağ olsun, ara sıra gelir destek çıkar. Allah motivasyon oluyor. Ben bunları eklemiyorum ama ekleyebilirsin. Aynı şekilde yazı, resim, rengi, yazı, resim ne ya? Desen falan vesaire de değiştirebiliyorsun. Beğeniler, paylaşımlar, takipçiler, şu an izleyenler, kazanılan altınlar, kaç puan kazanıldı, combo olsun mu vesairesi de var. Bunlar da diğer hedefler. Bunları kullanmıyorum ben. Neyi kullanıyorum buradan? Hediye ekliyorsun ya da aktivite, takip etsin, paylaşsın, işte abone olsun, herhangi bir hediye göndersin. Hangi sesi çıkarsın. Bende Mario Jump varmış mesela. Mario. Bende bu ses varmış. Bu hediyeyi gönderdiği zaman bu ses çalacak. Sesin yüksekliği. Buraları kurcalama. Action'a geliyorsun.
Burada bir sürü şey seçenek var ama alışırsınız zamanla. Benim kullandıklarımı söylüyorum. İsmini değiştiriyorum. GIF ekliyorum. Benimkilerde GIF var. Tıklayınca çıkan vesaire var. İstersen ekrana tıkla bak şimdi. Ses oynatsın diye ayarlayabiliyorsun. Bilgisayarımdan ses seçmişim ben buna takipte. Büyük ihtimal welcome diyor. Ee, bakmayacağım şu an. Buna basarsan kullanıcının ismi çıkar, bir de yazdığım mesaj çıkar. Ee, beğenince hoş geldin yazsın mesela. Kullanıcının adı artı hoş geldin. Mesela selam. Bunu ayarlarsan e, gelen kişi, yani yaptığın aktivite diyelim. Aktiviteyi buradan seçiyorsun. Sonra seçeceğiz. Tamam mı? Önce burayı oluşturuyorsun. Hoş geldin. Mesaj gönder yazsın mesela. Hoş geldin. Sesi var ama ben sana göstermeni kaçıyorum.
Hoş geldin.
Yavaş mı okudu? Hızını arttırıyorsun.
Hoş geldin.
Çok hızlı oldu.
Hoş geldin.
İnce olsun.
Hoş geldin.
Çok ince oldu.
Hoş geldin.
Normalde şöyle kullanırım.
Hoş geldin.
Şöyle olması lazım.
Hoş geldin.
Bu bir tık daha yavaş.
Hoş geldin.
Böyle kullanırım. Ama kalın ses yapabilirsin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ya da yavaş yapabilirsin. Buradan başka ne var? Bunu kullanıyorsun G T A oynarken. Select'e basıyorsun. Sonra program indiriyor. Bunu açıp save yaptığın zaman otomatik indirir. Tuşlar ekleyebiliyorsun. Tuşun ne kadar basılı olması. Bunu G T A için F tuşuna uzun süre koyuyorsun. Buraya F yazıyorsun. Mesela kaç saniye bassın? iki bin. iki saniye bassın. Mesela. İptal. Kaç saniye dursun? Mesela gift falan ekledin ya da şey ekledin. Kaç saniye dursun? üç saniye iyidir. Ben genelde üç yapıyorum. Değişir tabi. Giftine, sesine vesairene göre. Bunu okumasın. Ee, mesaj olsun. Şu mesaj çıkacak. Ses oynatılacak. Gift çıkacak. Bu gift, bu olay kaç saniye sürsün? dört saniye. Puan eklensin mi? Hoş geldin, bir puan olsun. Oynatılan medyanın sesi ne kadar olsun? Pencere kaçta gözüksün? Ee, üst üste kaç kere olabilsin diyelim. Kaç saniyede bir olsun global ama yayındakilerle ilgili. Bu da bir kişi kaç saniye sonra yapabilsin. Kaydet diyorsun. Sonra biz neye baktık? Takibe baktık. Ben takibi buna koymuşum. Buradan göstereyim.
Herkes yapabilsin, takipçiler yapabilsin, aboneler yapabilsin, moderatörler yapabilsin, hediye gönderen üst sıralama özel ee, kullanıcılar diyelim. Katılsın, ilk aktivitesi, paylaşımı, takibi, abone olması, ee, beğeni göndermesi, chat'e bir şey yazması, komut kullanması, hediye göndermesi, minimum, e, minimum mesela elli join, özel hediye göndermesi, özel abone emojisi göndermesi. Ne iş yapsın? Bu gönderdikleri olay ne yapsın? Yukarıda takip ayarlıyorsun. Sonra buradan takibi seçiyorsun. Random da seçebilirsin. Ben onu kullanmıyorum. Save yapıyorsun. Burası böyle ayarlanıyor. Bir şey daha göstereceğim. Pencere. Bu pencereyi kopyalıyorsun. Yukarıdaki olaylar nerede gerçekleşsin meselesi. Mesela ben bir tanesinde pencere iki yapmış olmam lazımdır. Pencereler buradaydı bu arada. Yanlış yere bak. Pencere bir yazıyor. Beğeni pencere ikide bende. Beğenenler ayrı gözüksün diye. Bak pencere ikide. Bu bağlantıyı kopyalarsan pencere bir. Bunu kopyalarsan pencere iki. Yukarıdakileri ona göre ayarlıyorsun. Benim burada bak yazar. Ee, üsttekinde yazar. Pencere bir, pencere iki diye. Aşağıdakinde bir pencere eksik mi? Herhalde eksik. Onu mesela düzeltmem lazımmış. Bir şey yaptığınızda ikinci pencerede gözükmüyor. Nasıl ayarlayacağım? Bakıyorum. Çift tıkladım. En sonda screen bir yazıyor. Yani pencere iki yok. ikiye geliyorum. Hepsine tıklıyorum. Kopyalıyorum. Bakayım pencere iki. Pencere ikiyi siliyorum. Ekliyorum. Bağlantı ekle. Dikeye de koysun. Yap. Yapıştır. Özel çözünürlüğe gerek yok. Bağlantı. Üstüne çift tıklarsan böyle olur. Bir kere tıklayıp bir daha basarsan isim değişir. İkinci pencere. Aşağı kaydır. Pencere neredeymiş? Burada burada gözüküyormuş. Şöyle küçültelim bir de bunu. Ya da çok küçültmeyelim şimdi, dur. Bunun altında kaldı ya bak. Ee, şu resmin altında kaldı ya. O yüzden öyle gözüküyor. Yarısı yok yani. Benim orada kameram var bu arada. Aşağıdaki nerede? Burada bak, portreden sonrası. İki pencere. Enter. Aşağı kaydır. Da pencere bir. İsim verirsen daha kolay olur. Bu neymiş?
Abuk subuk şeyler yazdım. Mesaj diyeyim. Zıpır. Ben buna zıpır ismini koydum. Yukarıda da zıpır yazar bak. Aşağıda gözükmeyen bir şey varsa şu ikisi hariç diyelim. Ee, sebebi ayarı düzgün yapmamak. Benim bildiklerim şu an bu kadar diyebilirim. Komutlar güzel oluyor. Şöyle güzel oluyor. Mesaj atıldığı zaman okunsun. Aç. Hangi dil? Türkçe. Ee, kimler sesi kullanabilsin. Ben moderatörlerim yaparım. Moderatörlerim şöyle mesaj attığı zaman, başına slash koyduğu zaman okusun. Sesin inceliği, hızı ve yüksekliği. Ses yüksekliği. Böyle ayarlarım genelde.
This is artist.
Çok hızlı oldu.
This is artist. This is artist. This is artist.
Selamun aleyküm.
Selamün aleyküm.
Anlaşılıyor. Kullanıcı kaç saniyede bir, yani mesela Rabia mesaj attı, bir daha Rabia ne zaman mesaj atabilsin? Ne kadar uzun mesaj atabilsin? Kelime sayısı diyelim, harf sayısı. Bir kelime en çok kaç olacak? Toplam kaç olacak diyelim. Üst üste gönderemezsin. Puanlar burada. Leveller, puanlar, işte toplam puan, şey aldığı puan. Normalde parça parça da sıfırlayabiliyorsun. O yüzden öyle. Senin puanın mesela kaçmış? Limoncu. En son yazdığın mesajlar. Puanlar. Şunu bak kırk dokuza çevirmişim. En son bir tane mesaj atmışsın. Hala burada mısın lan acaba? Kovalarım bak seni. E, gittiysen dayağı yedin yarın. Ee, başka başka benim kullandığım başka bir şey yok buradan. Chatbot'ta kullanmıyorum. Bunları eklemeyi gösterdim. Kopyalayacaksın, yapıştıracaksın. En son takip eden, en son hediye gönderen, en son abone olan, en son paylaşan. Şunu bir yükselt ya. Hatta yetmiş beş yapalım, kıyamadım. Bundan sonrakiler böyle olsun. Paylaşana da iki puan gitsin. Hediyeden daha fazla olsun, paylaşsınlar. Bak. Start'ta da pek bir şey yok.
Mesajı delu.
Aleykümselam. Buradan bu kadar.